Selamun aleyküm. Milletimizle birlik ve beraberlik için biz bu yola çıktık. seksen altı milyonuz, büyük bir ekonomiyiz. Çalışıyoruz ve üretiyoruz. Halkımızla birlikte çalışıp birlikte başaracağız. Adil olacağız, adaleti sağlayacağız. Mazlumun, haklının yanında olup zalimin karşısında olacağız. Farklılıklarımızı değil, ortak yönlerimizi öne çıkartacağız. Farklılıklarımızı göreceğiz. Halkımızın iyi günde, kötü günde hep yanında olacağız. Halkımızla sadece seçimlerde değil, her daim birlik ve beraberlik içerisinde olacağız. Güçlü bir Türkiye için yolumuz hakkın yoludur. Allah'a emanet olun, selametle kalın.